Maalesef hırsızlar çok. Bu hırsızlara da gereken hesabı soracağız. Koronavirüs salgını küresel ekonomide dengeleri tamamen alt üst etti. Hiçbir insanımızı çaresiz, sahipsiz bırakmadı. Tam salgın krizi bitti derken bu sefer Karadeniz'de komşumuz olan iki ülke arasında bir savaş patlak verdi. Enerji ve gıda fiyatları tüm dünyada rekor seviyelere çıktı. Türkiye olarak Rusya, Ukrayna arasındaki savaşta da adil ve dengeli bir tutum takındık. Savaş lobisinin ülkemizdeki muhalefeti de kullanarak bizi ateşe atmasına izin vermedik. Ukrayna ile ilişkilerimizi güçlendirirken Rusya Federasyonu'yla münasebetlerimizin bozulmasına müsaade etmedik. İşte dün Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi İstanbul'umuzda misafir ettik. Sayın Putin'le de yakın diyalogumuzu zaten sürdürüyoruz. İnşallah Ağustos ayında da Sayın Putin'le bir araya geleceğiz. Diplomatik hamlelerimizle hemen yanı başımızda bir buçuk yıldır devam eden savaşın olumsuz etkilerinden ülkemizi korumaya çalışıyoruz. Ancak çevremizde yaşanan her hadisenin Türk ekonomisine yansımaları oluyor. Bu etkileri sadece bizler değil, Avrupa'dan Amerika'sına herkes hissediyor. Türkiye'nin bu ülkelerden farkı altı Şubat'ta tarihinin en büyük tabii afetlerinden birine maruz kalmasıdır. Kardeşlerim, elli bini aşkın insanımızın hayatını kaybettiği altı Şubat depremlerinin ülkemiz ekonomisine maliyeti nedir biliyor musunuz? yüz dört milyar dolar. Bütün bunların altından yine biz kalkıyoruz, biz kalkacağız. Ve özellikle bu sahte muhalefetin oyunlarına da gelmeyeceğiz. Gelişmiş ülkeler dahil hemen hiç kimse böyle bir yükün altından rahatça kalkamaz. Biz depremle mücadele noktasında da başarılı bir sınav verdik. Depremin izlerini tamamen silinceye kadar gece gündüz demeden çalışacağız. Kardeşlerim, Depremin yaralarını milletçe sarmadan hiçbirimiz huzura eremeyiz. on dört milyon vatandaşımız sıkıntı çekerken biz hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam edemeyiz. Bu felaketin üstesinden seksen beş milyon olarak hep birlikte geleceğiz. Zorlukları hep birlikte göğüsleyeceğiz. Engelleri hep birlikte aşacağız. Bunu başardığımızda kimse bizim yolumuzu kesemez. Biz bir ve beraber olursak Türkiye'nin şahlanışına kimse set çekemez. Türkiye yüzyılının bir hedef olmaktan çıkıp gerçeğe dönüşmesi bizlerin el ele, gönül gönüle vermesine bağlıdır. Sırf oy vermediler diye insanları kapı dışarı eden bu muhalefetin ülkeye de millete de faydası olmaz. Seçim kazanmak uğruna terör örgütleriyle bile işbirliği yapanlardan bu millete hiçbir fayda gelmez. Bunların siyaset sahnesinde niçin bulunduklarını sizler de görüyorsunuz değil mi? Sabah akşam kavgalarını izlemekten millete artık gına geldi, gına. Düne kadar birbirlerine serenat yapıyorlardı. Bugün hakaret ediyorlar. Düne kadar övdükleri kim varsa bugün hepsini yerin dibine sokuyorlar. Düne kadar ülkenin başına getirmeye çalıştıkları adaylarını mandacı, tek adam, diktatör diyerek bugün göndermeye çalışıyorlar. Her gün kavga, her gün didişme, her gün birbirlerine ayar verme. Koltuklarını korumak dışında hiçbir gündemleri yok. Türkiye'de ne olmuş? Ne bitmiş umurlarında bile değil. Dünyayı zaten takip etmiyorlar. Milletin sıkıntılarına çözüm olacak önerilerini henüz duyan oldu mu? Yönettikleri belediyelerde eserin, hizmetin, yatırımın kırıntısına dahi rastlanılmıyor. Seçimlerden bu yana kendi seçmenleri dahil seksen beş milyonun tamamı ülkeyi bunların insafına bırakmadığı için her gün Allah'a hamd ediyor.
Milletimiz bunların kayıkçı kavgalarını gördükçe on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs'ta nasıl büyük bir tehlike atlattığını çok daha iyi biliyor. Rabbim bunların hırsından ülkemizi muhafaza eylesin. Rabbim bunlara fırsat vermesin. Kardeşlerim, bizim zaten bunlardan tek bir beklentimiz var. Gölge etmesinler, başka ihsan istemeyiz. Türkiye'ye çelme takmaktan vazgeçmeleri bile ülkemiz adına büyük bir kazançtır. Biz zaten muhalefete rağmen ülkemizi büyütmeye devam ediyoruz. Biz zaten hiçbir ayrım yapmadan illerimize hizmet etmeyi sürdürüyoruz. Bayburt ve Gümüşhane'ye hizmet verecek yıllık iki milyon yolcu kapasiteli, evet, havalimanının inşası sürüyor. İnşallah en kısa zamanda Gümüşhane ve Bayburt'a hizmet verecek havalimanımızı bitiriyoruz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Bayburt Valimizi, Bayburt Belediye Başkanı'nı ve Sayın Cumhur İttifakı İl Başkanlarını sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.